Cari ay teşvik işlemleri. Cari aya ait teşvik işlemlerini yapabilmek için ekranda bulunan X M L bölümüne tıklamanız ve hazırladığınız pakete göre M U H S G K X M L dosyası yükle veya S G K X M L dosyası yükle seçeneklerinden birini seçerek hazırladığınız pakete göre seçim yaptıktan sonra bilgisayarınızdan ilgili X M L dosyasını yüklemeniz ve ardından ileri tuşuna basmanız yeterlidir. Kısa bir süre içinde yüklediğiniz X M L'e göre en yüksek algoritma ile faydalanacak teşvikli personeller tespit edilir, bir X M L sunucu olarak hazırlanacaktır. X M L sunucu hazırlandıktan sonra en son yaptığınız cari aya ait X M L'i sistemden alabilmek için sadece ilgili bölüme tıklamanız ve X M L dosyasını almanız gerekmektedir. Ayrıca X M L haricinde sigortalıların hangi teşvik kanunundan bildirileceği ile ilgili bir Excel almak istediğinizde teşvik rapor bölümüne tıklamanız, buradan dönem seçmeniz ve ardından yüklemiş bulunduğunuz teşvikli personel listesini Excel üzerinden tek seferde alabilmenizi sağlar. İlgili Excel dosyasında sigortalarınızla ilgili hangi sigortalının hangi teşvikten faydalanacağına dair tüm bilgileri bir arada Excel dosyası halinde görebilirsiniz.